Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle çok güzel bir mod tanıtacağım. Minecraft 13.1 Crazy Craft mod. Crazy Craft. Hatta arkadaşlar tam tamına aynı olamaz Pac-Man Pac-Man. Arkadaşlar bir like patlaması gelirse anca. Yoksa yok. Gördüğünüz gibi üstünde şu an Deadpool var. Ben görün. Ondan elime alayım bir görün hepsini. Arkadaşlar böyle kılıçlar var. Çok güzel şeyler var. Bakın hatta Toolbox'ta. Bunlar şu an şeyler. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an üstünde Deadpool var. Bunu çıkardım ben. Hatta bakın göstereyim. Deadpool helmet. Deadpool chestplate. Deadpool legging. Deadpool bot. Şeylere bakın. Arkadaşlar bir daha 15 dakika kısa video çekemeyeceğim. 15 dakikadan uzun video çekemeyeceğim arkadaşlar. İstemiyor YouTube. Telefon numarası istiyor. Ben de vermek istemiyorum. Yani bunun bir çağrısı varsa söyleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Deadpool'u gördüğünüz gibi. Daha bir sürü şey var burada. Deadpool var. Iron Man var. Hulk var. Like patlaması gelirse eğer size bunların kodunu modunu hep vereceğim. Kodunu diyorum. Block Launcher'dan sizinki kasmaz, benimki güzel olmayan bir şey de bir cihazla. Ve Ametist'in bir şeyleri var burada. Ametist bilmem ne. Evet arkadaşlar, like patlaması gelince anca bunları veririm. Yoksa vermeyeceğim. Çünkü yeni bir kanal daha açtım. Ama Bilinmeyen Adam iki tane kanal açmıştım ben. İkisini de kapattım yine. Evet. Kerem Kılıç'tan bir abone varsa, bir de bunu izliyorsa kapattım yani. Kısa bir like patlaması gelirse anca vereceğim. Yoksa yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var burada. Hatta ben şunu çok seviyorum arkadaşlar. İyi izleyin şimdi beni arkadaşlar. Shot diyorum. Gördüğünüz gibi bomba şöylüyor. Evet. Bomb diyorum. TNT atıyor yani. Sekiyor bir de ha. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Eğer like patlaması gelirse anca. Bir de abone olun. Abone olun yani. Şu dit mit bunları aldırmayın siz. Yakındaki bir şey öldürüyor herhalde. Ne öldürüyor? Evet arkadaşlar, attı gördüğünüz gibi, benim tabletim kaldıramıyor. Ah şöyle. Kapatalım.